Sevgili seyirciler, GP Garage My Team takım pilotları OKAN ÖZTÜRK ve HAKAN UÇUCU ile birlikteyiz. Şu zorlu yarışı tamamlamayı başardılar. Gerçekten hızlı etaplardı. Sıcak havaya rağmen, çünkü bu sıcak asfaltı da ısıtıyor, lastikleri de etkiliyor, her şeyi etkiliyor. Dinamikleri fazla olan bir yarıştı. Nasıl geçti sizin için?
Dediğiniz gibi etaplar çok hızlıydı ama ben çok beğendim, çok güzeldi. Dün organizasyonda aksayan birkaç yönler vardı.
Evet.
Orada biraz sorun yaşadık, ben de rahatsızlandım.
Geçmiş olsun.
Performansımızı teşekkür ederim. Performansımızı istediğimiz düzeyde veremedik. Ama bugün güzel başladık. Çok üst düzey bir performans ortaya koyduk diye düşünüyorum.
Çok güzel.
Güzel bitirdik. Çok iyi sonuçlar aldık. Güzel puanlar aldık. Power Stage'i birinci bitirdik. Oradan puanımız var.
Çok güzel.
Grubumuzda ikinci bitirdik. Bizim için güzeldi. Mutluyuz.
Ha, iyi bir hafta sonu geçmiş gerçekten.
Evet. Çok güzel bir hafta sonuydu bizim için. Güzel geçti.
Gördüğüm kadarıyla Evo'ya da elin alışmış. Çünkü zor bir otomobil. Daha önce de konuşmuştuk.
Evet.
Artık <laughs> tamam mı? Yoksa var mı daha?
Artık arabaya hakim olduğumu hissediyorum.
Evet.
Güzel geçiyor. Daha da gelişiyorum. Üstüne koymaya çalışıyorum her yarışta. Sanıyorum oluyor. Evet.
Oluyor. Çünkü birincilik geldiğine göre oluyor bence artık.
Aynen. Evet.
<laughs> Peki Hakan, nasıldı uyum aranızda? Her şey yolunda mıydı? Aksilik yaşadınız mı?
Yok, yok, bizde çok ciddi problem olmuyor.
Ciddi problemler var mıydı?
İlk gün tabii ciddi problem şöyle, hastaydı.
Evet.
Ondan sonra hasta olunca tabii <laughs> iş rengi biraz değişiyor ama bugün bir uykusuzluk problemi de vardı dün.
Tabii yani. Motivasyon gidiyor. Evet.
Ondan sonra ama bugün bayağı zinde kalktı. Gayet iyi, gayet uyumlu vaziyette gittik. Özellikle son 3 etapın hepsinde biz birinci geldik. Ondan sonra iyi yani, bayağı memnunuz.
Çok güzel.
Buradan esas bizim amacımız şeydi, puan götürmekti.
Evet.
Burada ikinci olduk ama birinci olan arkadaşımız 10 ne yaptı? 12 puan götürdü. Biz 11 puan götürdük. Çok büyük fark etmedi. Şampiyonada da liderliğe çıkmış olduk böylelikle 8-9 puanla.
Çok güzel.
İyiyiz, çok mutluyuz yani. Bugün bayağı iyiydi.
Verimli geçti bu yarış.
Çok çok.
Bursa'da ne olur?
Bursa'da vallahi biz önce bitirmeyi, bütün yarışlardan bitirmek bizim ana hedefimiz. Ondan sonra duruma göre ikincilik, üçüncülük, birincilik hepsi olabilir. Hiç problem yok.
Okan, hasta olmana rağmen çok iyi bir derece elde ettin. Podyuma çıkıp kupanı alacaksın. Bursa biraz zordur. Oranın etapları biraz daha kirli. Orada ama tekrar bir şey gelir mi? Podyum gelir mi?
İstiyorum aslında. Bursa'yla da aram biraz kötü benim. Son yarışta o da <laughs> kaza yaptım.
Evet.
Ama bitirmek istiyoruz, evet. Güzel bir derece istiyoruz. Onun için de elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Yani ilk sezon sayılır aslında bu senin. İlk sezonunda şampiyonluk yolu göründü gibi görünüyor.
Konuşmak için daha erken olduğunu düşünüyorum. Evet, biraz erken. Ama evet, amacımız o. Nihai amacımız o. Grubumuzu birinci bitirmek.
Evet.
Şampiyonayı da birinci bitirmek.
Kardeşini göremedim çünkü konuşamadım. Onun duygularını senden alayım. Bir sorun yaşadı. Her şey yolunda mı?
Tabii öncelikle sağlığı iyi. En önemlisi o. Onun dışında çok büyük bir problem yok. Erken veda ettiler biraz ama rally içerisinde oluyor böyle şey. Evet, böyle şeyler oluyor.
Otosporlarında oluyor böyle şeyler. Zaten takla atmadan pilot olunmuyor.
Öyleymiş.
O oldu.
O pilot oldu.
Oldu, evet.
Oldu.
Neyse sana geç olsun diyelim.
Darısı bize demeyelim.
<laughs> Geç olsun.
Geç olsun, aynen öyle. <laughs>
Peki, tebrik ederim. Sonraki yarışta Bursa'da görüşmek üzere.
Görüşürüz. Çok teşekkürler.
Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Hakan.